Metehan, sana insanlığın geleceğini değiştirebilecek bir haberle başlıyorum. Google DeepMind, AlphaGenome adında yeni bir yapay zeka modeli yayınladı. Bu model, D N A'mızı yani hayatın kodunu önceki araçlardan yüz kat daha uzun diziler halinde okuyabiliyor ve bir genetik mutasyonun vücudumuzda neleri etkileyeceğini tahmin edebiliyor. Bu, hastalıkların sırrını çözmeye bir adım daha yaklaştığımız anlamına mı geliyor?
Kesinlikle Dora. Bu AlphaFold'un proteinlerin yapısını çözmesinden sonraki en büyük biyoteknoloji atılımlarından biri olabilir. AlphaGenome, karmaşık biyolojik araştırmaları ıslak laboratuvardan alıp bilgisayar simülasyonuna taşıyor. Bu, bilim insanlarının genetik hipotezlerini daha önce hayal bile edilemeyecek bir hızda ve ölçekte test etmelerine olanak tanıyacak.
Aynen öyle. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü bugün masamızda Google'ın geliştiricileri kendi ekosistemine çekmek için başlattığı inanılmaz hamleden Anthropic'in sohbet ederek uygulama yapmanızı sağlayan yeni özelliğine kadar teknoloji dünyasının en sıcak gelişmeleri var. Herkese merhaba, Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora. Bugün yine teknoloji ve toplumun kesişimindeki en kritik gelişmeleri masaya yatırmak için analist ve konuğum Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu teknolojik devrimi anlamlandırmak isterseniz hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Metehan, bu AlphaGenome konusuna geri dönelim. Bu model tam olarak ne işe yarıyor?
Şöyle düşün, D N A'mızda milyonlarca harf var ve bazen bu harflerden sadece bir tanesi değişiyor. Bu küçük değişiklik, bir mutasyon, bazen hiçbir şeye yol açmazken bazen de kanser gibi ciddi hastalıklara neden olabiliyor. AlphaGenome, bu tek bir harf değişikliğinin D N A'nın diğer kısımlarını, yani genlerin nasıl açılıp kapandığını ve düzenleyici bölgelerin nasıl işlev göreceğini tahmin ediyor. Araştırmacılar modeli lösemi hastalarında test etmişler ve normalde sessiz kalması gereken kanser yapıcı genleri hangi mutasyonların aktive ettiğini belirlemesine yardımcı olmuş.
Bu inanılmaz bir yetenek. Yani doktorlar gelecekte bir kişinin D N A'sına bakıp bu mutasyon şu hastalığa yol açabilir, o yüzden şimdiden şu önlemi alalım diyebilecek mi?
Henüz o noktada değiliz. Bültenin de belirttiği gibi bu bir kristal küre değil. Ama araştırmacılara çok güçlü bir ilk tahmin sunarak binlerce olası mutasyon arasından hangilerinin önemli olduğunu bulma sürecini inanılmaz derecede hızlandırıyor. Ve en etkileyici kısmı DeepMind'ın bu devasa sistemi halka açık genetik veri tabanlarını kullanarak sadece dört saatte ve önceki D N A modellerinin yarısı kadar işlem gücüyle eğitmiş olması.
Bu verimlilikte de bir devrim.
Genetik koddan bilgisayar koduna geçelim. Google, geliştirici dünyasında çok büyük bir hamle yapmış ve Gemini C L I'yi, yani komut satırı arayüzünü açık kaynaklı olarak yayınlamış. Bu ne anlama geliyor?
Bu, yapay zeka geliştirici benimseme savaşının en yeni ve en kızgın cephesi. Google, en gelişmiş modellerinden biri olan Gemini iki nokta beş Pro'yu geliştiricilerin en çok kullandığı ortama, yani komut satırına getiriyor. Ve bunu yaparken inanılmaz cömert davranıyor. Geliştiricilere günde bin sorguya kadar ücretsiz kullanım hakkı tanıyor. Bu, kendi mühendislerinin ortalama kullanımının bile iki katı.
Yani Google, OpenAI ve Anthropic'in ücretli A P I'larına karşı ücretsiz erişimi bir silah olarak mı kullanıyor?
Tam olarak bu. Amaçları geliştiricilerin tüm iş akışını kod yazmaktan test etmeye, hata ayıklamaya kadar her şeyi kendi ekosistemlerinin içine çekmek. Gemini C L I, Google Search ile entegre çalışıyor, dosya manipülasyonu yapabiliyor, hatta Imagen ve Veo ile multimedya içerik bile üretebiliyor. Bu, geliştiriciler için çok cazip bir hepsi bir arada paket. Açık kaynak olması da kurumsal şirketlerin güvenlik endişelerini gidermeye yönelik akıllıca bir hamle.
Geliştiricileri kazanma yarışında Anthropic de boş durmuyor. Onlar da bambaşka bir yoldan gidiyorlar. Claude modeline uygulama geliştirme yetenekleri eklemişler. Yani artık kod yazmadan sadece sohbet ederek uygulama mı yapabileceğiz?
Evet, bu vibe coding akımının en son ve en gelişmiş örneklerinden biri. Anthropic'in Artifacts adını verdiği bu çalışma alanında bir kullanıcı bana müşteri geri bildirimlerini analiz eden ve duygu durumlarını grafik olarak gösteren bir araç yap gibi bir komut veriyor. Claude da bu komutu anlayıp arka planda gerekli tüm kodları yazarak size çalışan etkileşimli bir web uygulaması sunuyor.
Bu harika. Peki bu uygulamanın maliyetini kim karşılıyor? Yani benim yaptığım uygulamayı yüzlerce kişi kullanırsa A P I masraflarını ben mi ödeyeceğim?
İşte en akıllıca kısım da bu. Hayır, ödemiyorsun. Platform, maliyetleri uygulamayı kullanan son kullanıcılara, yani onların cloud hesaplarına yüklüyor. Bu, uygulama yaratıcılarının üzerindeki tüm finansal yükü ve teknik karmaşayı ortadan kaldırıyor. Bu, sıradan kullanıcıları birer yaratıcı haline getirmek için tasarlanmış çok pürüzsüz ve akıllı bir sistem. Anthropic, bu özelliğin lansmanından bu yana beş yüz milyondan fazla artifacts, yani uygulama veya araç oluşturulduğunu söylüyor. Bu, talebin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
İnanılmaz. Resmen fikir sahibi olan herkes artık bir uygulama geliştiricisi olabilir. Hızlı güncellemelere de bir bakalım. Yine dolu dolu bir bölüm var. Higgsfield A I, yüksek estetik fotoğraf modeli Soul'u çıkarmış.
Evet, bu da yapay zeka sanat dünyasında önemli bir gelişme. Soul sadece gerçekçi değil, aynı zamanda sanatsal ve estetik açıdan güçlü görseller üretmeye odaklanıyor.
elliden fazla önceden ayarlanmış stil seçeneği sunarak kullanıcıların istedikleri havayı kolayca yakalamasını sağlıyor.
Creative Commons'ın yeni C C Signals sistemi de çok önemli. Bu, telif hakkı savaşlarına bir çözüm olabilir mi?
Bir çözüm değil ama doğru yönde atılmış önemli bir adım. Bu sistem veri seti sahiplerinin eserlerinin yapay zeka tarafından nasıl kullanılıp kullanılamayacağını net bir şekilde etiketlemesine olanak tanıyor. Eğitim için kullanabilirsin ama ticari amaçla kullanamazsın gibi. Bu, en azından ben bu verinin izinsiz kullanıldığını bilmiyordum bahanesini ortadan kaldırarak daha şeffaf bir ekosistem yaratabilir.
Getty'nin o büyük adil kullanım kararından sonra Stability A I'ya açtığı davayı düşürmesi de bu konuyla bağlantılı sanırım.
Kesinlikle. Anthropic davasındaki karar, Getty gibi davacıların elini zayıflattı. Yasal savaşın maliyetli ve uzun süreceğini gördükleri için şimdilik geri adım atmış gibi görünüyorlar. Ama bu, telif hakkı savaşlarının bittiği anlamına gelmiyor. Sadece cephe değişiyor.
Ve son olarak OpenAI da boş durmamış. ChatGPT'ye Google Drive, Dropbox gibi araçlardan veri entegre etme olanağı sağlayan Connectors özelliğini getirmiş.
Bu da OpenAI'ın geçen bölümde konuştuğumuz ofis hakimiyeti stratejisinin bir parçası. ChatGPT'yi sadece bir sohbet robotu değil, tüm kurumsal verilerinizin ve araçlarınızın merkezinde yer alan bir çalışma platformu haline getirmeye çalışıyorlar. Bu, Microsoft ve Google için çok ciddi bir tehdit.
İnanılmaz bir gündemdi. Resmen genetik koddan bilgisayar koduna, oradan da uygulama koduna uzanan bir yolculuk yaptık. Yapay zekanın yaratma ve dönüştürme gücünü her alanda gördük. Metehan, bu harika ve derinlemesine analizlerin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Dora. Bu teknolojik kırılmaları takip etmek ve anlamlandırmak her zaman kadar önemli.
Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? AlphaGenome gibi modeller sağlık alanında bir devrim yaratabilir mi? Sizce geliştirici savaşını Google mı, Anthropic mi kazanır? Ve sohbet ederek bir uygulama yapma fikri sizi heyecanlandırıyor mu? Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.